Takas Portalı projesinin amacı, miadı yaklaşan ürünlerinizi oluşturduğunuz ya da dahil edildiğiniz takas gruplarında paylaşarak zayi olmasını önlemektir. Bu kolaylığa ulaşmak için ebilgi Eczane Otomasyonu içerisindeki hızlı erişim menüsünden Takas Portalı butonuna tıklamanız yeterlidir. Açılan ekranın sol tarafında grup işlemleri ve ürün ekleme butonu altında grup içi sohbet yapabileceğiniz bir alan bulunmaktadır. Ekranın sağ tarafında ise sekmeli menü olarak portaldaki ürünler, benim ürünlerim, portal takas hareketleri, bildirimler ve ayarlar sekmeleri bulunmaktadır. Öncelikle portalda ürün ekleyip yayınlamak için bir grup oluşturmalı ya da bir gruba dahil olmalısınız. Bunun için grup işlemleri butonunu tıkladığınızda karşınıza grupların listelendiği bir ekran gelecektir. Burada yeni kayıt diyerek yeni bir grup oluşturabilir ya da kendinizin oluşturduğu grupları düzenleyebilirsiniz. Yeni kayıt oluştur butonuna tıkladıktan sonra çıkan ekranın sol tarafında bulunduğunuz şehirdeki eczane listesini göreceksiniz. Listeden istediğiniz eczaneleri seçip ekle butonuyla sağ tarafa alabilirsiniz. Bir grup ismi yazarak grup oluşturabilirsiniz. Gruba üye ekleme işlemini kaydet butonuna tıklayarak tamamlayabilirsiniz. Her grubun en az bir üyesi olmak zorundadır. Grupla ilgili düzenleme, çıkarma, silme işlemleri ancak grubu oluşturan eczacı tarafından yapılabilmektedir. Bir grup oluşturmayabilir, gruba dahil de olabilirsiniz. Başka bir eczane sizi kendi oluşturduğu gruba eklerse size bir grup daveti gelecektir. Takas Portalı ekranındaki bildirimler sekmesinden grup davetiyeleri alanında davetlerinizi görebilirsiniz. Sağ tuşla istediğiniz grubu onaylayıp aktif olarak takas işlemlerine başlayabilirsiniz. Ayrıca SMS ile de bilgilendirme mesajı gelmektedir. Portalda ürün yayınlamak için Takas Portalı ekranında ürün ekleme butonuna tıklandığında karşınıza gelen ekranın sol tarafında bulunduğunuz gruplar listelenecektir. Ürünü yayınlamak istediğiniz grup veya grupları seçmelisiniz. Ardından kare kod barkod okutunuz kısmına ürünün barkodu okutularak ya da kopyadan ekle seçeneğini kullanarak ürünlere ekleyebilirsiniz. Her eklediğiniz ürün sağ taraftaki alanda listelenecektir. Barkodlu ürünler için yayın miktarı kadar miat eklemeniz zorunludur. Miat butonuna tıklayarak ilgili miatları girebilirsiniz. Kare kodlu ürünlerin miatları otomatik olarak gelecektir. Barkodlu ürünlerin adet bilgisini ürünün miktar alanından arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Son olarak kaydet butonuna tıkladığınızda ürünleriniz takas portalında yayında olacaktır.
Benim ürünlerim sekmesinde yayınladığınız ürünleri görebilirsiniz. Burada seçtiğiniz ürünleri yayından kaldır butonunu kullanarak yayından kaldırabilir ya da alım talebi yapan eczanelere verebilirsiniz. Portaldaki ürünler sekmesinde dahil olduğunuz tüm grupların yayınlandığı ürünleri görebilirsiniz. Portal takas hareketleri sekmesinde ise takas işlemlerinin tarih bazlı raporlaması bulunmaktadır. Bildirim sekmesinde grup davetiyeleri ve tarafınıza gelmiş alım bildirimleri görülmektedir. Ayarlar sekmesinde tüm ürünlerin minimum stok miktarlarının belirlenmesi sağlanır. Minimum stok miktarına düşüldüğünde eBilgi satış sırasında sizin için takas portalını tarar, ilgili ürünü arar ve size bilgi verilmesini sağlar. Ayrıca takas portalında ürün yayınlamak için eBilgi içerisinde miadı yaklaşanlar raporunda seçili kare kodları sağ tuşta ya da sol menüde gözüken takas portalında yayınla butonuyla yayınlayabilirsiniz. Burada yayınla butonuna tıkladığınızda karşınıza hangi gruplarda yayınlamak istediğinizi seçebileceğiniz ekran gelecektir. Seçiminizi yaptıktan sonra Devam Et butonuyla portalın ürün ekle sayfasına ürünler eklenmiş olacaktır. Ebilgi, eczane yönetiminizde yanınızda.